Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın kentsel dönüşümüne gönül vermiş, tam on yılını Üsküdar'ın on altı mahallesi için çaba sarf etmiş, harcamış olan kardeşiniz Selahattin Özgür diyor ki, kentsel dönüşümde yeni bir yol haritamız var. Hangi kardeşlerimiz parselinde kentsel dönüşüm istiyorlarsa bir yıllık yetki alacağız. Parselin gerek tamamını gerekse ifraz olacak olan kısımda vatandaşlarımızın yüzde ellisi kentsel dönüşüme razı gelirse inşaat firmalarıyla görüşüp en güzel firmayı, en güçlü firmayı seçip Üsküdar'ımıza getirmeyi hayal ediyoruz, planlıyoruz. Bunun için öncelikle sizin yetki vermeniz gerekiyor. Emin olun, yetki vermediğiniz müddetçe elli yıldır imar bekleyen kardeşlerimiz bu süreç böyle devam eder gider. on iki Aralık iki bin yirmi dörtte bir çağrı yaptık. Üsküdar Belediye Başkanlığı'na binlik planlar için dilekçe vermeye davet ettik. Ama o gün kardeşlerimiz gerekli ilgiyi göstermediler. Ben de o gün çalışmalarımı sonlandırdım. Bundan sonra parsel bazlı çalışacağız. Bugün Küplüce'mizin en güzel parsellerinden bir parsel için toplantı yaptık. On yıllardır imar bekleyen arsa sahibi kardeşlerimiz kararlarını verecekler. Onlar için hayırlı olsun. İster ben olayım, isterse bir başkası olsun. Hangi parselde olursa olursa olsun güven duyduğunuz insanlara yetki verin. Çünkü ofiste oturarak bir şey elde edilmez. Mutlaka parsel malikleriyle görüşmeler yapıp onları ikna etmek gerekiyor. Şuna emin olun, ne TOKİ, ne Kent A Ş, ne Kiptaş kentsel dönüşümü gerçekleştiremez. Neden biliyor musunuz? on altı mahalle var. Yüzlerce büyük parsel var. dört bin, beş bin, on bin metrekareden başlayıp iki yüz altı bin metrekare olan parseller var. üç yüz kişi, dört yüz kişi, beş yüz kişi, bin kişi olan parseller var. Emin olun on yıllar geçer. Kim ki parselinde Çabuk olursa, çabuk karar verirse o kazanır. Buradan özellikle söylüyorum. Şu anda arsa sahibi olarak arsalarımız gümüş. Aslında Üsküdar nedir? on yıl önce söyledim. Üsküdar yakut. Emin olun, Üsküdar'da arsa yakut. Burhaniye'den Yavuztürk'e kadar hangi ada parsel olursa olsun çok kıymetli ve değerli. Tabii ki birbirinden değerli parseller var. Ama benim için hepsi yakut. Onun için Yavuztürk'te olsun birkaç parselde çalışma yaptık. Bundan sonra müteahhit firma, inşaat firması bakıyoruz. Finansmanı güçlü, Üsküdar'da kentsel dönüşümü gerçekleştirecek gerçek firmalar arıyoruz. Siz de hangi ada parselde olursanız olun, gelin gümüş olan arsalarınızı yakuta çevirin. Hiçbir şekilde şuna inanmayın. Şu parselde şöyle olacak. Belediye şunu yapacak. Parsel şöyle oluyor. Bunların hiçbiri olmaz. Siz isteyeceksiniz, gereken yapılacak.